Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TOGG aracımızın nasıl çalıştırılır, nasıl durdurulur videosunu çekmek istedim sizlere. YouTube'da gerek e, Facebook'ta yorumlar geliyor. Aracın nasıl durdurulması gerektiğini soruyor arkadaşlar. Yeni alan arkadaşlar bu akıllı cihazı tabii ki sorma ihtiyacı duyuyorlar. Tabii ki burada e, çalıştırılması ya da durdurulmasında işte P'ye mi basalım, boşa mı alalım, yoksa el freni mi çekelim, ne yapalım gibi sorular geliyor. Tabii ki bilmemek ayıp değil arkadaşlar. Öğrenmemek ayıp. Bilgi paylaştıkça güzel. Bizler de bildiğimiz konularda elimizden geldiğince içerikler üretmeye çalışıyoruz. Tabii ki yeni alındığında bizde de o oldu arkadaşlar. Bir ay önce aldık biz de aracımızı. Bir çekince oluyor. Yani e, danışmana mı soralım, telefon mu edelim, ne yapalım, internette bakıyoruz, Google'a mı yazalım. İşte YouTube'da araştırılıyor. İşte bu araçların özelliklerini anlatan arkadaşlar, benim anlattığım gibi videolar çeken çok fazla sayıda sayfa var, kanal var. Onlara da buradan teşekkür ederim. İyi bir şey yapıyoruz arkadaşlar hep birlikte. Aracımızın tanıtımını, yani yerli bir araç, yani bunu göz bebeğimiz, bu aracımızı elimizden geldiğince desteklememiz lazım. Bizler de özelliklerini daha fazla kişiye ulaştırmaya çalışarak destek olmaya çalışıyoruz. Günde dediğim gibi eksik kalan konulara değineceğiz. İlk çalıştırılması ve durdurulmasındaki hususlar neler, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Onları bir sizlere anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar daha öncesinde ben aracı açtığım için şu anda ekranda böyle yazıyor. Güle güle Emrah diyor. Şöyle araç beklemede arkadaşlar, bizi karşıladığında, hazır olduğunda ekranlar. Şöyle start stop tuşuna bir kere basıyoruz. Tüm ekranlar aktif oluyor. Araç görüldüğü üzere aksesuar moduna geçiyor. Sonrasında frene basıyoruz. Start stop yeşile dönüyor. Frenden çektiğimizde hafif yeşil, açık yeşil. Frene bastığımızda koyu yeşil yanıyor. Start'a bastığımızda aracımız hazır moda geçiyor. Yani çalışıyor aracımız. Şu anda arkadaşlar kemerim takılı olmadığı için el freni, elektronik el freni ışığı yanıyor. Araç P'de. Şöyle D'ye aldım. Frenden ayağımı çektim. Gaza basıyorum. Araç gitmiyor arkadaşlar. Ekranda görüldüğü üzere uyarı veriyor. Elektronik park freni çekili diyor. Kapıları ve kemerleri kontrol edin diyor. Arkadaşlar aracımızın kapısı şu anda kapalı ama açık olduğunda araç gitmiyor. Şu anda aracımız hala hazır modda. Kemerimiz takılı olmadığı için aracımız hareket etmiyor. Burada yapacağımız konu şu. Elektronik el freni manuel olarak indirmemiz. Kemerimi takmış olsaydım otomatik inecekti arkadaşlar. Zaten sol ekranda da görüldüğü üzere kadranımızda kemerini tak diyor, yani takılı olmadığı için kırmızı bir simge ile takılı olmadığını belirtiyor. Şu anda aracımız yürüyor arkadaşlar. Kemerimi takmadım.
Şöyle geriye aldım. Yerine tekrar park edelim. Şöyle geldik arkadaşlar. Yani şimdi ben boşa aldım. E, sensörler ses yapmaması için ama istersek N'ye almadan D'deyken de ayağımız frende. Şöyle P'ye basıyoruz. Elektronik park frenini çekiyor. Araç hazır modda. Şöyle start stop'a da bir kere bastığımızda güle güle diyerek araç bizleri uğurluyor arkadaşlar. Bekleme moduna geçti. Yapacağımız işlemler bu kadar. Araçta bir şanzıman olmadığı için, bir dişli bir şey olmadığı için arkadaşlar viteste sadece yapacağımız dediğimiz gibi R'ye alıp geri, D'ye alıp ileriye gitmek. Durdurmak istediğimizde de P'ye bastığımızda arkadaşlar hem frenimizi, el, elektronik el frenimizi çekiyor hem de aracımızı durduruyor. Hiçbir şekilde burada N'ye almanın bir artısı eksisi yok arkadaşlar, araca faydası yok. İsteyenler alabilir ya da almayabilir. Eski diğer araçlardaki gibi bir e, sistem olmadığı için vites kutusunda hiçbir şekilde N'ye almanın bir artısı yok. Bunu belirtmek istedim. Şimdi ikinci bir e, konumuz da arkadaşlar yine çalıştırmayla ilgili. Bu kemeri takmadan yaptığım, anlattığım bir olay. Şimdi kemerimizi şöyle takalım. Kemerimizi taktığımızda ne oluyor onu anlatayım arkadaşlar. Şu anda araç beklemede. Aksesuarı aldım. Ayağımı frene bastım. Start'a bastım arkadaşlar. Araç hazır. D'yi almamı bekliyor ya da R'yi almamı bekliyor elektronik park freni indirmesi için. Şöyle ikisi de gözüksün. D'yi aldım arkadaşlar. Frenden çektim. Gaza bastım. Araç direkt hareket etti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Direkt park freni indi. Elektronik park freni. Geldim. Geri geri aracımı çektim. Bakın hiçbir şekil yapmadan, hiçbir yere basmadan, vitesi değiştirmeden P'yi alıyorum arkadaşlar ve el frenini çekti. Araç hazırda dedi. Ve start stop'a basıp arabayı stop ettim, kapattım. Bekleme moduna geçti. Yapacağımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Kemerimizi de şöyle geri çıkartalım. Yani kemersiz kullanım için kendimiz elektronik park freni indiriyoruz. Kapımız açık olursa da araç gitmiyor arkadaşlar. Üçüncü kısımda da şimdi onu anlatacağım arkadaşlar. Kapımızı açacağım. Bakalım araç hareket edecek mi etmeyecek mi? Kemerimizi her zaman takmaya dikkat edelim arkadaşlar. Şehir içi şehir dışı yolculuklar fark etmez. Kısa mesafede olsa kemerimizi takalım. Şu anda aracı kapatmıştık arkadaşlar. Şöyle aksesuar modunu alalım.
Ayağımı frene koydum. Start stop'a bastım. Araç hazır. Kemeri takmadım diyor arkadaşlar. Tamam dedik. Araba hazır şu anda. Şöyle el frenimizi de indirelim. Elektronik park frenimizi. Aracı D'ye aldım. Araç yürümeye hazır arkadaşlar. Park frenini indirdik. Şöyle kapımızı açtık. Gaza basıyoruz arkadaşlar. Araç hareket etmiyor. Niye? Çünkü şoför kapımız açık. Ekranda hem kapının açık olduğunu belirtiyor hem de kemerin takılı olmadığını. Araç hazır modunda. Araçtan ayrılıyorsanız aracı bekleme moduna almak için lütfen start stop tuşuna basın diye ikaz ediyor arkadaşlar bizi. Akıllı cihazımız, aracımız. Elektronik park freni ben indirmiştim. Onu da geri çekti. Şöyle frene bastım, tekrar indirdim. Gitmek istedim belirttim. Hayır diyor arkadaşlar. Kapı açık olduğu için izin vermiyor görüldüğü gibi. Şöyle kapımızı kapattım. Kemer önemli değil. Şöyle tekrar indirdim. Araç gitmeye hazır arkadaşlar. Şöyle tekrar el freni çeksin. D'de arkadaşlar araba. Şöyle frene ayağımızı basmayınca P'ye bastık. Kapatmadı arabayı. Frende tutarken ayağımızı P'ye bastık. Elektronik park frenimizi çekti. Ve arabamızı stop ettik. Bu kadar arkadaşlar. Yani TOGG akıllı cihazını çalıştırmak ve stop etmek çok kolay. Görüldüğü üzere şu aksesuar modu, bekleme modu, onlar da çok kolay arkadaşlar. Kafa karıştıracak bir şey yok. Bekleme modu zaten aracın ilk uyandırılması gibi şey. İlk araca bindiğimiz zaten beklemede karşılıyor bizi. Aksesuar modu ekranların uyandırılması, harekete geçirilmesi gibi bir şey. Yani bunu e, trafik lambalarındaki yeşil, sarı, kırmızı gibi düşünebiliriz. Kırmızı bekleme modu, sarı aksesuar modu. Zaten sarı yanıyor orada da ekranda. Hazır ol demek. Yeşil de hareket et demek arkadaşlar. Zaten yeşile dönüyor hazır modda. Oradan esinlenilmiş olabilir. Şu anda videoyu çekerken aklıma geldi. Sizlere de onu söylemek istedim. Yani burada joystick'in buradaki bu vites seçicileri de çok kolay yönetim arkadaşlar. Akıllı cihazda çalıştırmak ve durdurmak, park etmek çok basit, kolay. Hiçbir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda görüşelim. Eksik ya da belirtmek istediğiniz konular varsa yorumlarda lütfen belirtin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanala abone olmadıysak da abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.